Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Ayşe'den Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bugün şöyle yeşil bir iple karşınızdayım. Ee, Alize Angora Gold ipimin renk numarası etiketi olmadığı için şu anda size veremiyorum hanımlar. Gerçekten hatırlamıyorum renk numarasını da. Şöyle dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim. Şöyle ön bir ön hazırlık yaptım. Bunu da nasıl yaptığımı sizinle paylaşmak istiyorum hanımlar. on bir tane zincir çektim. Üzerine on tane sık iğne ördüm. on tane sık iğne ördükten sonra bir zincir çekip dönüyoruz. Şöyle değil, dikine batmıyorum. Sadece arka kanadına şöyle batıyoruz. Sık iğne. Benim model anlatımı olduğu için bu kadar. Zincir çektim, on tane sık iğne yaptım. Siz daha geniş bir lastik istiyorsanız hanımlar kendi zevkinize göre e, zincir sayısını artırarak şöyle sık iğne sayınızı artırıp daha geniş bir lastik elde edebilirsiniz hanımlar. Şöyle sıra sonuna gelince tekrar bir zincir çekip tekrar bir zincir dönüyoruz. Yine arka kanatlarına tek tek batıyoruz. Ben şimdi dönmeyeceğim. Ben model kurulumunu yapacağım. bir, iki, üç zincir ipimi doluyorum. İlk sık iğneme batıyorum. Şöyle trabzan. İkinciye battım, trabzan. Üçüncüye batıyorum, trabzan. Şöyle bir, iki, üç, dört, şöyle beş tane trabzan yapmak istiyorum. Zincirimle beraber yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için bu şekilde yapalım. Hanımlar şöyle ben bunu sık iğne, pardon, bu sıra ilk sıramızı sık iğne olarak şöyle geçmek istiyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonrakine battım. iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Burası trabzanımız olacak. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Şöyle sık iğne bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncü sık iğneme batıyorum. Sık iğne bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Sık iğne bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Sık iğne.
bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum, sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum, sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum, sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şöyle dördüncüye batıyorum, sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum, sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum, sık iğne. Burada hemen şöyle bir, iki, üç, şöyle ipimizi içine alıyorum. dört, beş tane sık iğne. Bunlar trabzan olacak. üç zincir çekiyorum ve dönüyorum hanımlar. İpimi doladım. Sık iğneme batıyorum, trabzan. üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şöyle sık iğne ile buradaki bir, iki, üçüncü zincirimi sık iğne ile şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. bir, iki, ikinciye batıyorum. Bir tane boş bırakıyorum. Şöyle bir, hemen zincirin içine batıyoruz. Bir sonraki zincire battım. iki, bir sonrakine battım. üç tane trabzan hanımlar. bir, iki, üç zincir. Burada bir, iki, üçüncü zincirime tam orta kısmına sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. bir, iki, ikinciye batıyorum. Şöyle bir, hemen yandaki zincire battım. Zincirin içine batıyoruz. iki, üç, bir, iki, üç zincir, bir, iki, üçüncü zincire ortadaki bir zincirimiz var. Ortadaki üçüncü zincire bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Burada bir, ikinci zincire batıyoruz. üç tane şöyle trabzan yan yana. iki, üç, bir, iki, üç zincir, üçüncü zincire sık iğne. Bu şekilde sıramızı tamamlayıp gelelim hanımlar. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. İpimi doluyorum. Buradaki bir, ikinci zincirime batıyorum. bir, iki, üç tane trabzan yan yana. bir, iki zincir, ipimi doladım. Buradaki sık iğneye batıyorum. Şöyle kenar trabzanlarımızı örüyoruz. bir, iki, üç, dört, sonuncuya batıyorum. Burada bir zincir çekip dönmüştük. Zincirimizin içine batıyoruz. Şöyle beş, bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. bir, iki, üç zincir. Buradaki boşluğa, pardon, ipimi doluyorum. İlk iki zincirimiz var. İkinci zincirin içine batıyorum. Şöyle trabzan, trabzanın tepesine batıyorum. Trabzan iki, üç, dört, zincirimin içine batıyorum. beş, bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. bir, iki, üçüncü zincire hemen trabzanın trabzanımın dibindeki zincire batıyorum. bir, trabzanın tepesine battım. iki, üç, dört, zincirime batıyorum. beş, bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. Bakın hemen trabzanın önündeki dibindeki ilk zinciri batıyorum. bir, trabzanın tepesine battım. iki, üç, dört, zincirime batıyorum. Şöyle beş. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Şimdi yine beş zincir ve devam edelim bu şekilde. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. Kenar trabzanlarımı örüyorum. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle kenar trabzanları örüyorum. bir, iki, üç zincir. Burada beş zincirimiz var. bir, iki, üçüncü zincirin içine. Zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. bir atlıyorum. İkinci trabzanın tepesine bire değil iki. Batıyorum. bir, iki, üç. üç tane trabzan ördük hanımlar. Bir baştan bir sondan eksilttim. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üçüncü zincirin içine ortaya sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bir trabzan yine boş bırakıyorum. İkinci trabzanı batıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üçüncü zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Biri boş bırakıyorum, ikinciye. Bu şekilde sıramızı tamamlayıp gelelim hanımlar. Evet hanımlar, son modelimi yaptım. üç zincirimi çektim. Burada üç tane zincirimiz var. İçine batıyorum. Şöyle sık iğne bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum ve kenar trabzanlarımı örüyorum.
Şöyle beş tane trabzanımız var. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum hanımlar. Şimdi modellerimizin yerleri değişecek hanımlar. Modellerimizin yerleri değiştiği için şöyle bir şey size anlatmak istiyorum. Burada bakın hemen şu kenar trabzanın dibinde model kurduk. Buradaysa zincirimiz var. Önce zincirimiz, sonra model. Şimdi modellerimizin yerleri kaydığı zaman şöyle buraya model yapmayacağız. Şöyle şu tarafa doğru kaydıracağız. Burada olacak ama burada olmayacak. Çünkü bir tane model bir tane zincirden geldi. Onun için ne yapıyorum? bir, iki, üç zincir burada yine çekiyorum. Bakın trabzanlarımın dibindeki zincire batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın trabzanın diğer tarafındaki zincire, ilk zincire batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın şu birinci sıradayız. İkinci modelimizin ilk sırasını kuruyoruz. Bakın sık iğne ile sabitledim. Zincirin içine batıyorum. üç, dört, beş zincir. Trabzanlarımı atlıyorum. Önündeki ilk zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Zincirlerimizi çok sıkmayalım hanımlar. Çünkü içine battığımız için tığımızla zorlanabiliriz. Onun için şöyle çok da gevşek değil. Normal bir şekilde zincirlerimizi çekelim. Trabzanımızı geçtikten sonra ilk zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın burada trabzanlarımızdan önce ki ilk zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Modelimizden hemen sonraki ilk zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İpimi doluyorum ve buradaki kenar trabzanımı örüyorum hanımlar. Modelimiz hem zarif hem de çok kolay hanımlar. Yeni öğrenen arkadaşlarımızın da hemen yapabileceği bir model. Çok da zarif bir model. Hızlı ilerleyebilen bir model. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum ve kenar trabzanlarımı örüyorum hanımlar.
Evet hanımlar, burada şöyle göstereyim yine size. Bakın burada önce zincir sonra model boşluğumuz var. Şimdi modelimizi buraya kuracağız. Ne yapıyoruz? bir iki zincir, ipimi doluyorum. Birinci trabzan zincire değil, ikinci zincire batıyorum. Trabzan bir, bir sonrakine battım, iki, üç. üç tane trabzan. bir iki üç zincir. Buradaki zincirin içine bir iki üçüncü zincirin içine tam ortaya sık iğne ile sabitliyorum. Bakın ikinci modelimizin ikinci sırasındayız. Modellerimizin yerleri değişiyor sadece. bir iki üç zincir, ipimi doluyorum. bir iki ikinci zincire batıyorum. bir iki üç üç tane trabzan. bir iki üç zincir. bir iki üçüncü zincirime batıyorum. Sık iğne. bir iki üç zincir. bir iki ikinci zincire batıyorum ve yine trabzan yapıyorum. üç tane trabzan yan yana. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle bakın, şöyle göstereyim size. Dediğim gibi şimdi modelimiz şöyle, her iki tarafta da uçta da eğer ya şey model kurmuş olsaydık buralara yarım model gelecekti ve tam modeller. Şimdi bakın bir iki üç dört beş bir iki üç dört beş modelimizin yeri kaydığı için bu şekilde. Şimdi burada bakın bir iki üç zincir, buradaki zincirin içine batıyorum. Kenardakine değil. Buradakinin içine batıyorum. bir iki üç zincir, ipimi doluyorum ve kenar trabzanlarımı örüyorum. Evet hanımlar, kenar trabzanımı ördüm, geldim. bir iki üç dört beş zincir, ipimi doluyorum. Bakın trabzanlarımın önündeki ilk zincirin içine batıyorum. Şöyle bir trabzanın tepesine batıyorum. iki üç dört ve hemen önündeki zincire batıyorum. beş bir iki üç dört beş zincir, ipimi doluyorum. Bakın diğer tarafa ilk zincire batıyorum. Şöyle bir trabzan, trabzanın tepesine battım. iki üç dört, zincire battım, beş. Ve bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, bir, iki, iki zincir çektim, ipimi doladım ve kenar trabzanımı yapıyorum. Sıra sonuna geldim. Evet hanımlar, bir, iki, üç zincir, buradaki zincirin içine giriyorum. Şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Birinci değil ikinciye batıyorum. bir, iki, üç trabzan. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üçüncü zincirin içine batıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç zincir, ipimi doluyorum. Bir trabzan boş bırakıyorum. İkinci trabzanın içine battım. bir, iki, üç. Bir tane yine sonda boş bıraktım. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üçüncü zincirin içine sık iğne. bir, iki, üç zincir ve bir trabzan boş bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Aynı şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım. Yine üç tane zincir battım. üç tane zincirle kenar trabzanımı yaptım. Şimdi yine buraya geldim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. beş zincir buradaki, bakın atlıyorum. Şuradaki hemen trabzan önündeki zincirin içine sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanı atlıyorum. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın sık iğne. Zincirime batıyorum. Sık iğne olarak sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Zincirime sık iğne. Bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, sıra sonuna geldim. Burada yine bir, bakın iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum ve şöyle kenar trabzanlarımı örüyorum. Örüp geliyorum hanımlar. Hanımlar pardon, buranın zincirini fazla çekmişim. Şöyle bir, iki, üç zincir yeterli burası için. Şu kenar.
Hatta iki tane bile olur hanımlar. Şöyle iki tane zincir çekip kenar trabzanlarımızı örüyoruz. Tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şimdi yine modellerimizin yeri değişecek. Birinci sırada yaptım, birinci modelde yaptığımız işlemin aynısını. bir, iki, üç zincir. Buradaki bakın modelin tepesindeki zincirin içine üçüncü zincire batıyorum, sık iğne. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. bir, ikinci zincire batıyorum, trabzan bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir. Zincirin üçüncü zincire batıyorum, sık iğne. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. bir, ikinciye batıyorum, trabzan. bir, iki, üç zincir. Üçüncü zincirin içine sık iğne. Bu şekilde sıra sonuna kadar örmeye devam edelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle son modelimizi yine şöyle ipimi doladım. üç zincirimi çektim. Bir ikinciye batıyorum, ikinci zincirime ve trabzan. İlk sırada yaptığımız gibi, ilk modelimizde olduğu gibi. Bakın bir, iki zincir, ipimi doluyorum ve kenar trabzanlarımı örüyorum. Modelimiz bu şekilde, gördüğünüz gibi gerçekten çok kolay bir model. E, detaylı modellerin yerleri değiştiği için anlatırken şöyle biraz videom uzadı. Onun için detaylı bir şekilde sizinle paylaşmak istedim. Şimdi bu şekilde artık ilerliyor. Bakın buranın tekrarı artık. Aynı tekrarı olacak. Ben biraz daha ilerleteyim. Modelim kendini göstersin. Bu modelimi bitirip geleceğim hanımlar. Evet hanımlar, modelimi tamamladım. Gördüğünüz gibi çok şık, zarif bir model. Çok da kolay, çok hızlı ilerleyebilen bir model hanımlar. Bu modelde ne yapabilirsiniz? Yelek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz, etol şal yapabilirsiniz. Bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz, çantalarda kullanabilirsiniz. Şöyle dantel gibi bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.